Merhaba arkadaşlar, ben Necip Döner. Sosyal bir öğretmeniyim. Kasım ayı örnek sorunu hep birlikte çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıda İngiliz ve Rus hükümdarlarının Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti ile ilgili görüşlerine yer verilmiştir. İngiltere Kralı 5. George, sanayi inkılabını ilk gerçekleştiren ve en fazla sömürgeye sahip olan devletiz. Üzerinde güneş batmayan ülke olarak tanındık. Sömürgelerimizi diğer devletlere kaptırmamak için güçlü bir donanmamız vardı. Osmanlı'nın elindeki Orta Doğu petrol alanları oldukça ilgimizi çekiyordu. İkinci Nikola, en büyük amacımız Osmanlı yönetimindeki boğazları ele geçirip sıcak denizlere inmekti. Balkanlarda hakimiyet kurmaya çalıştık. Osmanlı topraklarında yaşayan ve soydaşlarımız olan Slavları kendi amaçlarımız doğrultusunda yönlendirdik. Buna göre aşağıdaki hangisine İngiltere ve Rusya'nın Osmanlı Devleti üzerindeki amaçlarından birisi değildir diyor. Şimdi arkadaşlar Balkanlarda isyan çıkarmak ikinci Nikola'nın amacı. Kendi Slavları var. A var. Yeraltı kaynaklarını ele geçirmek. Burada Osmanlı'nın elindeki Orta Doğu petrol alanlarını oldukça ilgimizi çekiyor diyor 5. George. B de var. Kendi yanlarını savaşa çekmek. Buraya bir nokta koyuyorum. Panslavizm politikasını gerçekleştirmek. Slavları kendi amaçlarımız doğrultusunda yönlendirdik diyor 2. Nikola. Slavları kendi amaçları doğrultusunda yönlendirme Birinci Dünya Savaşı öncesinde Rusların Panslavizm, Slav milliyetçiliğine dayalı bir politikasıdır. Buna da ulaşıyoruz. Ama hem İngiltere hem Rusya Birinci Dünya Savaşı öncesinde veya savaş sırasında bizi yanında istemiyor. Savaştan çok daha önce gizli anlaşmalarla bizim topraklarımızı paylaşmışlar. Cevap bu yüzden Ceyhan olması gerekmektedir. İkinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Mustafa Kemal halkı işgallere karşı bilinçlendirmek amacıyla yayımladığı Havza Genelgesi'yle İzmir'in işgali başta olmak üzere mitingler düzenlenerek işgallerin protesto edilmesini, gösteriler sırasında Hristiyan halka karşı herhangi bir saldırı ve düşmanlık yapılmamasını, İstanbul Hükümeti ve büyük devletlerin temsilcilerine protesto telgrafları çekilmesini, askeri ve milli teşkilatların hiçbir şekilde kapatılmamasını, komutanların devredilmemesini, silah, cephane ve diğer araçların hiçbir şekilde elden çıkarılmamasını istedi. Buna göre Mustafa Kemal'in Havza Genelgesi ile ilgili aşağıdaki hangisini amaçladığı söylenemez. A. Osmanlı ordusunun dağıtılmasını önlemeyi. B. Mebusan Meclisi seçimlerinin güvenli bir ortamda yapılmasını. C. İşgallerin haksızlığı konusunda halkın bilinçli hareket etmesini. D. Halkın toplumsal karışıklığa meydan verecek girişimlerden uzak durmasını. Şimdi arkadaşlar burada İşgallere karşı protesto istiyor. Yani burada işgallerin haksızlığı konusunda halkın bilinçli hareket etmesini diyebiliriz. Çünkü protestolar halkla beraber gerçekleşecek. Bunun yanında arkadaşlar Hristiyan halka herhangi bir saldırı ve düşmanlık yapılmaması diyor. Burada da arkadaşlar toplumsal karışıklığa zeval verecek hareketlerde bulunmamamız konusunda bir bilgi var. Askeri ve milli teşkilatların hiçbir şekilde kapatılmaması, komutaların devredilmemesi, silah, cephane ve diğer araçların hiçbir şekilde elden çıkarılmaması da ordunun dağıtılmaması amacını gösteriyor. Ama sorunun herhangi bir yerinde Mebusan Meclisi'nde değinilmediği için cevap B seçeneğinde bize verilmiştir arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı ordusunun dağıtılması, ülkenin dört bir yandan işgal edilmesi ve Osmanlı hükümetinin işgallere sessiz kalması üzerine Türk halkının bir araya gelerek oluşturduğu bölgesel direniş kuvvetlerine Kuvayi Milliye adı verilmiştir. Bu düzensiz birlikler aslında Türk halkını işgalcilere ve İstanbul hükümetine karşı en tabii tepkisi sonucunda ortaya çıkmıştır. Ana hatlarıyla Kuvayi Milliye'yi oluşturan gruplar şunlardır: Subaylar ve bürokratlar, efeler ve zeybekler, çeşitli meslek mensubu gönüllüler, din adamları ve halkın ileri gelenleri, köylüler. Buna göre Kuvayi Milliye birlikleri için aşağıdaki hangisi söylenemez? İşgalci güçlerin Anadolu'dan çıkarılmasını sağlamıştır. A. Türk halkının içinde bulunduğu koşullar sonucunda oluşmuştur. B. Toplumun farklı kesimlerinden insanların katılımıyla kurulmuştur. C. Ortaya çıkmasında Türk halkının vatanseverlik ve milliyetçi duyguları etkili olmuştur. D. Şimdi arkadaşlar bir kez burada subaylar, efeler, çeşitli meslek grupları, din adamları, köylüler diyerek toplumun farklı kesimlerinden bireylerin yer aldığına değinilmiş. İstanbul hükümetinin sessiz kalması üzerine Türk halkının bir araya gelerek oluşturduğu diyerek de Türk halkının içinde bulunduğu koşullar sonucunda oluştuğu B'ye de ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar Türk halkının işgalcilere karşı, İstanbul hükümetine karşı en tabii tepkisi sonucunda ortaya çıkmıştır diyerek de vatan sevgisi. Çünkü işgalcilere karşı İstanbul hükümetinin üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemesi en tabii bir şekilde halkın işgallere karşı kendi öz savunmasını oluşturması, Kuvayi Milliye oluşturmasıdır. Ortaya çıkmasında Türk halkının vatanseverliği de etkili. Buna da değiniyor. Ama Anadolu'dan çıkarılmasını sağlamıştır. Buna değinilmediği gibi unutmamamız gerekiyor. İşgalcileri yavaşlatmıştır Kuvayi Milliye. Anadolu'dan çıkarılmasını sağlayan düzenli ordudur. Cevap bu yüzden A seçeneği olması gerekmektedir. Dördüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar.
Anadolu Ajansı'nın ilk haberi 12 Nisan 1920. Devlet merkezimizin düşman işgali altına geçmesi üzerine Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin azim ve kararlılığı içinde yiğitçe harekete geçtiği şu sıralarda din ve vatan kardeşlerimizin en doğru haber ve bilgiler alabilmelerini sağlamak için kurulan Anadolu Ajansı bugünden itibaren göreve başlıyor. Anadolu Ajansı'nın bu ilk haberine göre halkın işgallere karşı direniş gösterdiği, bağımsızlık mücadelesine katılımın artırılmak istendiği, milli mücadelenin haklılığının anlatılmaya çalışıldığı çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Şimdi Anadolu Ajansı arkadaşlar Sivas Kongresi'nden sonra milli mücadeleyi duyurmak amacıyla yapılmış, kurulmuş bir ajanstı. Devlet merkezinin düşman işgali altına geçmesi üzerine Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin azim ve kararlılığı içinde yiğitçe hareket, burada yiğitçe hareketi unutmayacağız. Geçtiği şu sıralarda yiğitçe hareketleri halkın işgallere karşı direnişi, işgallerden sonra olduğu için bağımsızlık mücadelesi ve doğru haber alma, bilgiler alma diyerek de milli mücadelenin haklılığını anlatılmaya çalışıldığı bir ajanstan bahsediliyor. Cevap bu yüzden Denizli olması gerekmektedir arkadaşlar. Bu şekilde dördüncü sorumuzu tamamladık. Beşinci ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yönetimi altında yaşayan milletler kendi devletlerini kurmak için isyan etmişlerdir. Bu isyanlar Balkanlardaki Slavları kendi yönetimi altında birleştirmek isteyen Rusya tarafından da destekleniyordu. Bunun yanı sıra Rusya'nın sıcak denizlere inmek için Boğazları ve İstanbul'u ele geçirme gibi projeleri de vardı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti ise Rusya'nın bu hayallerinin önüne geçebilmek için Almanya ile yakınlaşmak zorunda kaldı. Bu duruma göre milliyetçilik fikrinin aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olduğu söylenemez? A. Devletler arasında ittifakların oluşmasına. B. Sömürgecilik hareketlerinin başlamasına. C. Balkanlarda hakimiyet mücadelesi yaşanmasına. D. Çok uluslu devletlerde bağımsızlık hareketlerinin ortaya çıkmasına. Şimdi arkadaşlar, burada Rusya'nın bir politikasına karşı Avusturya ve Osmanlı'nın Almanya'ya yakınlaştığından bahsedilmiş. Yani devletler arası ittifaka değinilmiş. Balkanlardaki hakimiyet mücadelesinde değinilmiş. Rusların Slav milliyetçiliği var, Avusturya Macaristan'ın ayrı düşüncesi var, Osmanlı'nın ayrı düşüncesi var. C'de de değinilmiş. Şimdi arkadaşlar burada milliyetçi isyanlar çıkmış. Osmanlı ve Avusturya Macaristan'ın yönetimi altında yaşayan milletler kendi devletlerini kurmak için isyanlar etmişler. Yani çok uluslu devletlerde çıkartılmış bağımsızlık hareketlerine de değinilmiş. Ama sömürgecilikten burada bahsedilmemiş. Zaten sömürgecilik Fransız ihtilalinin veya milliyetçilik düşüncesinin değil, sanayi inkılabının bir sonucuydu. Cevap bu yüzden dolayı B olması gerekmektedir.
Evet, unutmayın arkadaşlar, başarının sırrı sadece soru çözmek değildir. Lütfen kitap okumayı da ihmal etmeyelim.